Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün ee, canlı yayın esnasında arkadaşımın bir tanesi Mustafa Ünalan, ee, kankim demiş ki işte şu kepçe ee, kepçeyi tanıt. Birazcık da e, bir arkadaşım da dedi ki bu kepçe kullanımını falan arka kova işte e, arkayı hareket ettirme, önü hareket ettirme, işte içeriğini dışarını bir dedi videola. Tamam dedik. E, Mustafa Ünalan kardeşim de buradan selam olsun kendisine ve ailesine. Selam, bol bol selam göndereyim. E, o da dedi kepçenin bir genel tanıtımını falan yapar mısın dedi. Biz de tabii ki e, kırmıyoruz. E, hele hele Mustafa Ünalan'ı kesinlikle kırmam. Onun için bir tane video yapıyorum arkadaşlar. Kepçe tanıtım. M S T altı yüz kırk iki modelimiz iki bin on dört model. E, kepçemizi tanıtacağız. Aynı zamanda e, başlığımız şu şekilde olacak. Kepçe nasıl kullanılır adı altında başlığımız olacak arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ön kovamız, e, malzemeyi aldığımız, toprağımızı aldığımız, hafriyatımı aldığım, yani hafriyatımızı aldığımız alana kova e, ismi verilir. Yani şu aksam kovadır. Bomdur arkadaşlar. E, kaldırıp indiren bomdur. E, dört çeker arkadaşlar. Aynı zamanda çok aşırı derecede, derecede güçlü bir makine. on ton ve üzeri e, ağırlığı mevcut. E, şu da kova diye geçiyor arkadaşlar. Bu da arka kepçenin e, kovası. Yani toprağı da arkayla da bununla alıyoruz. Ayaklarımız arkadaşlar, sabitleme ayağımız var. E, iki tane sabitleme ayağımız var. Bunları sabitlemediğimiz zaman lastiklerin üzerinde hareket yaptığımız zaman gerek kepçeyi devirebilir, gerek de e, lastikleri e, gümületebilir, patlatabilir diyelim. Arkadaşlar mazot depomuz yüz kırklık, yüz kırk litre e, mazot depomuz mevcut. Ondan sonra lastik ebatlarına yeni geçelim. Onlarla çok da işimiz yok arkadaşlar. Ee, aynı e, şekil sağ tarafta da hidrolik yağ depomuz mevcut. Bu da e, yüz kırklık olmasa da yaklaşık oranla yetmiş seksen litrelik bir şanzıman yağ depomuz mevcut. Arkadaşlar e, geneli Perkins motor, Delphi'nin e, pompasını şununu bunu kullanıyor. Ondan sonrasında Carraro alt takım var. E, pompa, yürüyüşler hep Carraro diye marka e, isminde gidiyor. Şu şekilde geniş bir kabinimiz mevcut arkadaşlar. Geniş bir kabin.
Ondan sonrasında önde aydınlatmamız var, sinyal var, kedi gözü var. E, kabin üstü iki tane aydınlatmamız var. Gayet hoş ve e, çevreci bir aydınlatma. Arkada dört tane aydınlatmamız var. Traktörlerdeki gibi. E, burada takım sandığımız mevcut arkadaşlar. Anahtardır, işte hortum, ıvır zıvır, şu bu. Aynı zamanda e, sağ tarafında da e, akü gözü aynı şekil mevcut. E, hidrolik pistonumuz ortada tek. E, çok hassas bir direksiyonu var arkadaşlar. Aşırı derecede hassas bir e, dönüşü var. Şöyle binelim arkadaşlar. Döner koltuğumuz mevcut. Şu şekilde. Hani arkaya dönmek için, öne dönmek için. Döner koltuğumuz mevcut. Şu kapımızı örtelim. Ee, arkadaşlar şurada hız göstergemiz var. Hava, hava şeyimiz burada, camımız. Ondan ayrı kuru tip hava filtremiz mevcut. Hız göstergemiz burada. İşaretlerimiz, e, ikazlarımız burada. Shuttle arkadaşlar. Vites soruyorlardı devamlı. İşte abi vites, abi vites. Ee, arkadaşlar bunda vites araçlardaki gibi elle şunla bununla değil. Vitesimiz burada. Şöyle göstereceğim. Bakın burada arkadaşlar e, bir, iki, üç A yazar arkadaşlar. Şöyle A. Gördünüz mü? A yazar. Ne anlama geliyor? Şimdi vitesimiz birde iki, üç, A'ya çektiğim zaman dört. Otomatiğe geçiyor. Yani e, frene bastığımız zaman vites düşer. Gaza bastığım zaman vites artar. Otomatik, hiç elle uğraşmadan e, bir şey iki, üç, dört der. Ondan sonra frene bastığım zaman üç, iki, bir işte yavaşlatma aksamına girer. Aynı zamanda şu şekilde hassas bir e, şatılımız var. Çok nazik. Yani hiç böyle var mısın yok musun ayağında. Hiç. O kadar güzel ki keşke diyorum ya traktörler de böyle yapmış olsalardı. E, şu şekilde. Viteslerimiz zaten bu. Burada silecekler işte e, şu bu. Orada çift çeker düğmemiz, dörtlümüz, far grubumuz burada arkadaşlar. Şimdi e, şöyle şöyle bir döneyim. Hop. Arkadaşlar makinamızın saatine bakalım. Tozlanıyor. Devamlı silsem de yıkasam da tozlanıyor arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz altmış dokuz, sekiz bin sekiz yüz yetmiş diyelim. Aha dokuz bin diyelim. dokuz bin saate yaklaşmış saatimiz. Daha anahtar değmedi motoruna. Pompa değişti. E, hararetimiz, e, mazot depomuz, E, trakt, şeyde aracımızda şartel var arkadaşlar. Bütün elektrik aksamını kesmek için şartelimiz. Şu ön kovanın otomatik e, tesviyesi arkadaşlar. Ön e, şey aydınlatma, kabin üstü aydınlatma. Tepe döner lambamız. Şu yağ kesici arkadaşlar. Buna bastığımız zaman e, çok incelikli işler yapacağımız zaman, yani insanlarla birlikte çalışacağımız zaman e, pompanın bir kademesini keser, yağı yavaşlatır, hidrolik aksamını. E, yani şu şekilde hareket ediyorsa yavaşça bir hareket eder ki çok naziktir. Yani kırayım dökeyim işte bir şey indireceğiz, ona basarsın. E, çok sakin hareket eder ve yolda e, yola giderken, uzun yola giderken bu kullanılır arkadaşlar. E, makinanın sürekli son gazda gittiğimiz için pompasına zarar vermesin diye yağı yavaşlatır. E, yağ yavaşlatıcıdır yani. Öyle anlatayım. E, arka e, kabin üstü lambalar arkadaşlar iki kademe. Bir sönük yanıyor, bir tam yanıyor. Yolda giderken göz almasın diye. Cam, e, arka cam sileceği şu şekilde. Ondan sonrasında bu e, levye kilidimiz arkadaşlar. Yani şu kolları kilitliyor. Herhangi işte yolda falan gittiği zaman sarsıntıda oynayıp arka e, şey hareket ettirmesin diye onu kilitliyor. Şu arkadaşlar e, buna basmayayım. Bu şuradaki e, bom hani sağ tarafta, şu anda sağ tarafımızda konumlu. E, bunun kilitini açar şu parçanın. Bunu sol tarafa kaydırır. Yani bomu sol tarafta olur. Yani hem sol tarafa çekebiliriz, hem orta grupta kullanabiliriz, hem en sağ tarafta kullanabiliriz. Bu onun kilidi. Arka kızağın kilidi. Şu da e, şu dikili olan e, zımbırtının kilidi arkadaşlar. Bu düğmeliydi. Tabii ki iptal oldu. E, onu indirir. Şu bom yolda giderken aşağı falan kendi kendine inme yapmaz. El gazımız arkadaşlar şu. E, el gazımız burada konumlu. Sıcak ayarımız, klimamız, düğmesi değiştirilmiş. üç kademe kaloriferimiz, çakmaklığımız burada, teybimiz burada, e, kontak anahtarımız burada, e, hava kanallarımız burada var, burada var, burada var, burada var, burada var, burada var arkadaşlar. İstemediğiniz kadar. Burada var, burada var, burada var, burada var, burada var. Ondan sonrasında burada var. Ee, bir tane de burada var arkadaşlar. Yani iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane arkadaşlar burada da var. on dört tane hava çıkışımız var. Bilmiyorum hani niye koymuşlar.
E, torpidomuz var burada arkadaşlar. Aslında bu buzdolabıdır. Şuradaki deliklerden klima soğuğu gelir arkadaşlar. Bir tane de karşısında var. Buraya e, ufak tefek malzemeni korsun. Klimayı açtığın zaman burada klima döner. Yiyeceğin içeceğini soğuk tutar. Sıcak havalarda. Yani bir nevi buzdolabı gibi bir şey diyebilirim. Tabii bizim buzdolabımız anahtarlık oldu. Arkadaşlar arka ayakları basar. Hani şu ayakları dedim ya, e, makine dengelemek için ayakları indirir kaldırır. Ondan sonra frenimiz arkadaşlar çok yumuşak. Çok sakin bir fren e, var. Gazımız çok sakin. Debriyaj yok. Ayakta debriyaj yok. Yalnız nasıl yok? Dediğim gibi arkadaşlar ikaz ışıkları falan burada. Şurada da aynı zamanda ikaz ışıklarımız mevcut. Ee, arkadaşlar dedik koltuğumuz dönerli koltuk. Şu şekilde hop arkaya hop önüye dönebilmekteyiz. Direksiyonumuz ayarlı. Direksiyon şuradan ayarlanıyor. Ön levyemiz arkadaşlar bu. Ee, şu düğmeler çeneyi açar kapatır. Şu vitesi e, ikiden bire düşürür. Hani malzemeye girerken ikiden bire basarsın bire düşer. Basarsın ikiye yükselir. Bir nevi vites düğmesi diyeyim. Şu da dedim ya ayak debriyajı yok ama el debriyajı var. Kullanılıyor mu? Kullanılmıyor ama e, tabii ki yeri çıkabilir, kullanılabilir diye ayak debriyajı yerine el debriyajı koymuşlar. Kesinlikle vites geçişlerinde kullanmıyoruz. Kesinlikle. Yani bunu hiç kullandığımı bilmiyorum arkadaşlar da. Ha, koymuşlar el debriyajı, yani istenilen yerde vites e, yani şatıl ortaya almayayım diyorsan buna bas, debriyaj yapsın. Zaten otomatik şanzıman. Bunda vites istop edeyim, bayılayım, ayılayım diye bir şey yok. Gaz yer makine hızını düşürür. Ee, mesela üçüncü viteste tam rampaya gelirsin. Üçüncü viteste takarsın, kalkarsın. Makine böyle milim milim ilerler ama gaz bağırır. Öyle bayılayım, yemeyeyim, istop edeyim diye bir şey yoktur. Çünkü otomatik şanzıman arkadaşlar. dört ileri dört geriye sahip otomatik şanzıman. Şimdi arkadaşlar e, şunlarımızı indirelim. Bakın şöyle indiriyoruz. Çalışma konumuna geldik. E, marşımızı bastık. Birazcık gaz verelim. Yani on bir, on iki, on beş neyse. Makine ne yiyecekse. Arkadaşlar levyemiz e, şöyle altta düğmeleri var. Bakın şu gitmiş de şu var. E, aynı zamanda şurada da var. Şurada da var. Şimdi bakın arkadaşlar levyeyi bu şekilde sağa ittiğim zaman bom açılır. Da şöyle kaldırayım göstereyim. Şöyle ittiğim zaman bunu açar. Böyle çektiğim zaman bunu kapatır. Bakın.
Bunları iyi şey yapın, takip edin arkadaşlar. Levye ileri gittiğim zaman açar, geri çektiğim zaman kapatır. Sola döndürdüğüm zaman sola döner, sağa döndürdüğüm zaman sağa döner. Aynı zamanda şunu da kaldırayım görmeniz için. Bu arkadaşlar bak şunu açalım. Şunu ileri sağdaki levyeye ileri gittiğim zaman aşağı indirir bomu komple. Çektiğim zaman yukarı kaldırır. Sağa yaptığım zaman kovayı açar. Sola çektiğim zaman kovayı kapatır. Şuradaki düğmeye bastığım zaman arkadaşlar bakın. Bastığım zaman e, bomun içinden uzar bom çıkar. Aynı şekilde karşısındaki düğmeye şu bastığım zaman çeker. Şu şekil iter, çeker. Arkadaşlar ben e, arkadaşa bir cevap vereyim. Cumacığım buyur. Şimdi tekrardan çalıştırayım arkadaşlar. Biraz muhabbet ettik. Şimdi arkadaşlar e, şöyle şu şekilde dediğim gibi e, bakın iki tane kol var. Şunu ileri gittiğim zaman açar, kapatır, sola döner, sağa döner. Şu şekilde hop sol. Şunu sağa yaptığım zaman kovayı açar, kovayı kapatır. Ondan sonra ileri gittiğim zaman indirir, kaldırır. Arkadaşlar şimdi ee, size kullanmayı şöyle bir şey yapayım. Şöyle bir şey yapayım. Birazcık da şey yapmayın. Ee, bakın arkadaşlar. Bunu e, levyelerden seri yapmamız gerekiyor. Şu şekilde malzeme bakın görün. Gördünüz mü? Bakın. E, kazımak da istemiyorum zemini. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Bak hatta kazıyalım bir tane sizin için. Bakın. Gördünüz mü? Bakın. Toprak bu şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ee, şu şekilde döküyoruz. Detaylı e, arka kovayla kanal çalışmamız gelecek arkadaşlar sizler için. Yani bunu e, levyeler aracılığıyla ve el pratikliğiyle yapmaktayım. Tabii ki bunu da yanımda bir e, kamera çeken arkadaşımız olursa sizlere göstereceğim.
Hani hep dediniz, hep ön kovayla çalışıyorsun işte, hiç arka kovayla çalışmadın. Ee, tamam, arka kovayla da sizler için çalışacağım. Yani şuradaki pratiklik arkadaşlar, bakın şuradaki pratiklik her şeyi yaptıran. Yani şu levyedeki her şey pratikliğine e, çok fazla güç gerektirmiyor. Ama e, kepçeciliğin katı kurallarından olan e, en baştaki kural el hassasiyetidir ve akıldır. Şöylece ne yapalım arkadaşlar? Şimdi bakın. De ben şöyle geçeyim. Arkadan size daha net çekeyim, biraz da uzak olsun. Arkadaşlar bunu kaldırdığımız zaman bakın. Bakın yani şunu çektiğimiz zaman kendimize geriye doğru ön kalkar. İttiğimiz zaman şu şekilde iner. Bakın geriye çekiyorum, kalkıyor. İleri itiyorum, önüye doğru iniyor. Şöyle kaldıralım bir. Geriye çektik, kaldırıyoruz arkadaşlar. Heh. Şimdi bakın sağ tarafa ittiğim zaman kova ne yapıyor? Toprağa döküyor. Sol tarafa yaptığım zaman toprağa hop e, kapatıyor. Toprak içinde kalıyor. Sağa yaptığım zaman e, döküyor. Aynı zamanda çenemiz var biliyorsunuz. Bakın çeneyi şöylece göstereyim size. E, bunu dıştan çekim yapacağım sizler için tabii ki. Şu şekilde düğmeye bastığım zaman bakın arkadaşlar çene nasıl açılıyor bakın. Gördünüz mü bakın. Bakın. Kapatalım. Bakın. Kova ikiye bölünüyor. Açılıyor. Anca böyle gösterebilirim. Hatta birazcık daha kaldırayım sizler için. Bakın düğmeye basıyorum. Açılıyor. Basıyorum. Kapanıyor. Hatta daha tam açalım. Bayağı açılıyor. H M K'larda bu kadar, yani hidromeklerde bu kadar açılmıyor arkadaşlar zannedersem. Bakın. Düğmeyle şu şekilde kovamızı hop. Ondan sonrasında indiriyoruz. Tabii ki bu e, kullanım detayları, incelikleri bu şekilde arkadaşlar. Yani bunu gösterme amacım öğrenmeniz için aklınızda bulunsun. Direksiyonumuzun şeyine bakın arkadaşlar, hassasiyetine. Gazla da aynı, gaza basmadan da aynı. Yani çok hassasiyetli, çok basit, çok rahat dönüyor. Yani traktörlerin hani bir tık olsun traktörlerin şeyi vardır, zorluğu vardır. Bunda öyle bir şey yok. Ee, dediğim gibi arkadaşlar kendimize çekeriz. Kaldırır, indirir, ee, sağa yaparız. İçindeki toprağı döker, sola yaparız. Toprak alır. Şu şekilde Ondan sonrasında arkamız, arkayı anlattığım gibi sola döner, sağa döner. O, şu ek bölmeyi açar. Şuna arım deniyor arkadaşlar, şu bölmeye. Şu bölmeye bom. Arımı kapatır bakın. İtiyorum, açıyor, çekiyorum, kapatıyor. Sağa döner, sola döner. İndirir, kaldırır. Ondan sonra sağ kovayı açar, sol kovayı kapatır. Şöyle hassas bir şekilde kullanım gerektiriyor arkadaşlar. Yani ayaklarımız arkadaşlar, ayakları buradan terazileyeceğiz. Ee, şu şekilde şu zeminin, şuranın düz olması gerekiyor. Kepçenin düz olması gerekiyor. Onu da bundan mesela bakın şöyle bu taraf çöktü. Bu taraf kalktı. Yani şöyle anlatayım. Bakın şimdi. Bakın yamulduk. Gördünüz mü arkadaşlar ne oldu? Şu şekilde yatmış oldu. Ne yapacağız? Bakın şöyle yerle düz olmaya çalışacağız. Altımız kötüyse ee, altımızı düzenleyeceğiz. Yolumuzu barkımızı yapacağız. Tabii ki o ayarlamasyon işini e, şu ayaklardan yapacağız. Deminki gösterdiğim iki tane kol. E, bu ayaklar yere düz olması gerekiyor. Lastiklerin yerden kesilmiş olması gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde yani lastiklerimiz kesilmesi gerekiyor arkadaşlar. Dönüşlerimizi pistonlar yapıyor arkadaşlar. Ee, her yeri zaten piston şu şekilde. Dönüşlerimizi onlar yapıyor. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, umarım az da olsa bir katkıda bulunmuşumdur. Ee, inşallah e, öğrenmek isteyen arkadaşlara, çünkü e, biz de öncesinde öğrenmek e, istedik. İşte küçükken sevdamız vardı. Kepçeciliğe hevesimiz vardı. İlk zaten hevesle başlıyor. Ee, heves olmadan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Tabii ki ileride daha daha detaylı detaylı anlatım, tanıtım, e, yapım gelir. İlk öncelik hevestir. Ondan sonra işte yavaş yavaş videolara bakarsın. Şu nasıl olur, bu nasıl olur. Hani bizde olmadı değil de bizde çok az oldu videolara bakarak e, çalışmak. Genelde bunun üstünde olmamız gerekiyor net öğrenmek için. Çünkü bunun kanal kazımız, kazısı var, tesviyesi var, dolgusu var, zemin düzleme var. Yani bir sürü incelikli işleri var. Öyle her iş hemen kolaylıkla yapılmıyor arkadaşlar. Ee, onu da belirteyim sizlere. Ee, onu da söylemiş olayım sizler için.
<laughs> Yavaş yavaş e, kepçe öğrenmek isteyen arkadaşlar bu videoyu e, izlesin. Hangi kol hangi pozisyonu yapıyor, e, nasıl davranılıyor, onları ben size işte gösterdim. Oradan araştırma yaparak e, aklınıza yerleştirin. Şu kol şunu yapıyor, bu kol bunu yapıyor, şu şöyle bu böyle diyerek aklınıza yerleştirirsiniz. Dahasında yavaş yavaş e, öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tabii ki destek için abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ee, inşallah daha daha güzel videolarda e, görüşmek üzere. Allah'a emanet.